Her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece e, deneyine, deneye... Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
He's annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Evet, bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocukları arkadaşlar? Onun çocukları.
Yes, it's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says no. It says no. Wonderful. Please repeat after me. It says no. Very good. Great job.
Bu video beni yayının daha birinci saati dolmadan dünkü yayının bitiş seviyesine getirdi.
Wonderful.
Three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey! Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi ya. So here for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Bir
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet bir mikrofonu kapatın. Evet arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam oyunda Şu an oyunda
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Rahatsız oluyoruz.
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Ne?
Oğlum kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Hocam çişe gidebilir miyim?
Dar açı demişiz. Konumuza ne alakası var? Henüz anlamadım. Bakalım. Kaç derecedir diye sormuşuz. Enteresan bir soru. Bildiğimiz beta eksi alfa otuz derece ise x'in ne oldu? Bakalım bir dörtgenimiz var. Böyle bir kenar ortay desem mi demesem mi enteresan bir şey. Şunlar birbirine eşit, ilginç bir durum. Ne kullanacağız ne kullanmayacağız tam da anlayamadım. İstersen bu şeklin bir büyüğünü ben bir alayım. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Maşallah civa gibi genel müdürümüz, genel müdürümüz var. Vallahi billahi onları görünce de ayrı gururlanıyorum. Böyle bizim için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. En son teknolojiler kullanıyor. Tabii arkadaki kırk tane işe yaramaz hariç. Onlara bir teknoloji de kâr etmiyor Nejat. Onlar boş boş duruyorlar. Yavrum biriniz soruları okuyun bana, okuyun. Sizden önce yazacağım diye telef oluyorum. Ne diyor? Bak bakalım bak. Boş boş bakıyorsun yüzüme. Köklerinden diğeri istediğin her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz. Çalışalım. Arkadaşlar madem orta tabanınız var, dikkatlice bakın. Acaba bu kale nasıl olacak da olacak? A eksi C bölü iki olacak bir görev.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar.
Deneyimizde şöyle bir teori vardır.
Bu bir teori değildir.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Vay canına! Ne diyor bu?
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz.
Aa, güzel. Eee... Odi sever yüz bit yollamış.